Çekiyoruz. Neredeyiz? Ne çekiyoruz? Ha, bu şeyi konuşalım mı? Ya yeah, yok yeah, ya yeah, konuşalım. <gülüyor> <gülüyor> Sizler ne yapıyorsunuz? Sürpriz. Buraya, <laughs> buraya sıkıştırma. Biz şu an neredeyiz acaba? Hmm, Karadeniz mi? Yani başka bir yerdeyiz. Şehir dışına çıktık. Ama yani. Ne soğuk. Hayır ya. <gülüyor> <gülüyor> Bir soru falan okay, tamam, Soru alalım o zaman. Dun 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 dun. you visit Egypt soon? Evet, Mısır'a gitmek istiyorum. Hadi gidelim ya. Ablamın <laughs> ne Mısır'lı? Söylemek evet, istiyorum. <laughs> Hadi her şey yapar. Setteki en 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 komik anınız. Bir dakika bir dakika nerede? Bak soğudu. Soğudu mu? Hmm. Evet. Setteki en N, en en komik. Ya aslında iki tane en sadece. Setteki en en komik anımız. En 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 komik anımız ne? Ne olabilir? Dört en ne? Benim Burak'la bayağı var. Ama Özel sizin anlar. Sizin burun burundaki fotoğrafınız nerede? <gülüyor> <gülüyor> Dans ettiğimiz sahne. Evet. Dans ettiğimiz evet. sahne. Evet. Dans Ama... ettiğimiz sahne çok iyi. Aa bak. böyle yazmış. Bak. Fuck, fuck. Üç kez söyledim. Tam var mı? <laughs> Umarım ailem bunu istemiyor. Ben bundan hiç sevdim artık. Okey, bir dakika. Ee, Demeyeceğim. Okey, setteki en en komik anımız. Böyle eşit gibi güldüğümüz çok oluyor çok da. Çok var. Senin aklına geliyor mu? Ne olabilir? Evet. Çok var ya. Hmm, var, bayağı var. Yani. Evet. Aa, şey çok iyi değil miydi? Ne? Masak da hepimizin yukarı baktı. Ha, şey Altan evet. abi de. Evet. Altan Hoca ben Kerem böyle bir şey düşüyordu. Bir şey geçiyordu. Ee, böyle şey, yani böyle Hayır. bir şey geçiyordu. Aklımızdan böyle bir şey transa Ve, Böyle transa geçtik Aynı <laughs> böyle. Aynı anda transa geçtik. Ve hiçbir şey değişmedi. Bir yani. diğerlere bak. Okey. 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 Hemen bir tane rastgele seçiyoruz. Rastgele seçemiyor musun? Evet. <gülüyor> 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 en hayvan hangisi? Benim yani köpek, kedi. Yani, ah, keçi, büyümeyen keçi. Ve, at. Çok fazla var. Evet, ben de hayvan seviyor. Çok fazla var. Um, ee, Hepsi. Ördek. Çocukken benim en sevdiğim hayvan... Orangutan. Yok orangutan çok seviyorum. Ee, ki biraz böyle orangutanlara benziyordum herhalde. Evet. <laughs> koala pahalı çok seviyorum. Çocukken koala çok, çok severim. Çok olsun işte. Şimdi bayağı aslan çok seviyorum. Ne evet. ee, ya? Ve yeğenimin en sevdiği hayvan zürafa. Ya. Evet. Biliyorsunuz doğayı o kadar mahvediyoruz ki belki evet. 20 sene sonra zürafalar zürafa ve filler kalmayacak. O yüzden yani şu an bir plajda çekiyoruz. Ve Bugün story çektim. Yani sahibi. full çöp. Ful çöp yani eğer ülkenizi seviyorsanız ki ben seviyorum. Sadece ülkenizi kendinizi sevseniz yeter. Hayır yani hani böyle vatan zevkisi <laughs> vatan ulan çöp atma yere yani o zaman. Evet ee... sosyal mesajınıza verdiğimize göre biz sahneye girebiliriz. Evet, evet, görüyorsunuz evet. ben evet, burada kalmak istemiyorum. Ben, ben, ben gitmek istemiyorum. <laughs> bir oyuncuyum. Evet. evet dedi. duydum ben onu. <laughs> hazır mıyız? Olmalı bekliyoruz. Al, tamam. Bak, evet. hazır değiliz. Yani, Bol, 4 Dört dakikamız var. Dört dakikamız var. <laughs> Okey. Aa, aa, Barış! Tam olarak kaç sene veriyorsun? <gülüyor> ne? Ne, <laughs> Barış? Barış! Barış Yüce Alpan, the best. <laughs> um, ama ne anlamadım, kaç sene veriyoruz? Doğaya mı dedik? Doğa, yani Doğadan zürafalar var. 20 sene küçükken ne olmak Oğlum, şey, Bir, bir tersi var böyle olmaz mı? Ne, ne olmak isterdin şey küçükken? Ben oyuncunun <laughs> <laughs> içinde avukat istemiştim. Evet. Oğlum baksana şuraya. Ben, ben, ben küçükken... Ha? Ben, ben şey anlamadım. Faizci olmak istiyordum. Bizi bitti gene. Onun ne yaptığı çok, çok klasik. Evet, çok <laughs> Aa, şey, şey. Ali <laughs> çevreye bir adam. <laughs> Dekka, <Ali> ne <gülüyor> Çok, çok <laughs> gece var galiba anlaşılan. Evet. O kadar çok var ki. Dizi araya giriyor mu? Hadi açıklayalım. Yani, yani okay. şöyle. Var. Şöyle heyecanlıyız. Ben, <laughs> heyecanlıyız. Ben <çok gülüyor> heyecanlıyız. ben çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın? Hepimiz çok heyecanlıyız ama biz bunu bence buradan konuşmamalıyız. Tamam ben, ben konuşayım. Tamam yapımı yaptım da Ya korkmam değil mi? Ne söylesek şey olursa. Hayır ya söyleyeceğiz işte. Ben söyleyeceğim size gerçekleri. Şimdi dizi araya giriyor. Evet. Yani hepiniz de biliyorsak gel buraya. <laughs> um, bir sürü sebep var ama en büyük sebep sağlık. Korona. Çok fazla yani bir yılım var. bin... Tabloları her gün siz de görüyorsunuz. Bir tane daha sosyal mesaj, mesaj verebilir miyiz? Bu kafeleri gidiyorsunuz ya. Gitmeye, maskelerinizi çıkarıyorsunuz gitmeye. ya. Affedersiniz de salaksınız. I'm sorry. Salaksınız ailenize insanları bir düşünün. Evet, pardon. Evet. Yani yapmayın bunu, yapmayın. Yani gerek yok. Evimizde oturabiliyoruz. Evet, biz sette çalışıyoruz ama evet. yani hakikaten evet, fakir yani çok, çok patlayacağım. Evet, um, bugün konuda bugün geldiğimiz günümüzde Geldi çünkü günümüz doğayı gördük. <laughs> evet. Ama şey, eee ne vermedi vermedik, anlamadım ki. Ve şöyle, um, eee 6 ve kanal <laughs> çok cool bir karar aldı. Eee um, Şöyle sadece şunu diyeceğim çok mayın bir şekilde geri geleceğiz. o kadar diyeceğim. <laughs> Sen, o diyeceğim. Hmm, Şok, yani, o uh, çok da uzun bir ara vermiyoruz yani. So it's gonna be quick. Um, başka. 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 Speak Persian. Persian. Sen sevdiğin sen çarka bulduşununda oyuncu. Hem, hem. Ne? Hey, okay, tamam, şunu konuşacağım. Böyle hayal ettiğin böyle bununla keşke oynasam dediğin bir oyuncu var mı? Türk. Hadi Türk olsun iyi. Niye yok ya? Söylemeyeceğim. Yani deli gibi oynamak seviyorum. Var. kim? Ondan birisi baştan var söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Ulan bir şöyle çocuğu. Birisi orada birisi orada ama Ortası tatar oldu. Ama onun içinde böyle de Ya hadi bırak. dakika e, şey Söyle. E, Ben Haluk uyguner. Çok iyi. Aynen. <laughs> <var. gülüyor> <laughs> e, <laughs> Metin Akdülger. Onu çok oynamak istiyorum. Şöyle, oğlum, um, başka? başka? Ee, Bu kadar mı? Bu kadar. Çok ani açtığın şey, için bir bakımda bir şey, şey yok. yok şey söylemek istemez mi? Hayır. <laughs> Neyi söylemek istemez mi? Ulan ya sen de olmasan var ya. Bunlar taş verir. Saçma saçma konuşma. Niye? Neyse Ota. taş verir. Utanma. Utanma. <laughs> Öpüyoruz. Altın abi. Çok ani açtığı için. Herkese merhaba demek istemez mi? Okey yapıyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz. görüşürüz.